Hem işte geldikten sonra neye dayandı? Yani iş, yani yaşamaya dayandı. Ya tabii şimdi yaşam olmazsa olmaz. Yani bu, bu devrin insanları bunu anlaması çok zor. Önce bir altyapı olacak ki altyapı olduktan sonra. Yani tasavvuf nedir, tarikat nedir, şu nedir, bunlar bunlar bilinmez. Yani kelam ilmiyle önce bir gelişim olacak, ondan sonra bu tarafa geçilir. Yoksa zarar verirler, şey yapılır. He. Onun için iman, yani iman kuvvetli olmazsa e, tasavvuf alemine girilmez. Şey olmaz. E, önce bir temel olacak. Yani şu anda e, çoğu insan bu cehaletten dolayı işi edemez, kabul etmek istemez. Şimdi birazdan yine hoca bahsedecek, hoca bahseder. Yani vahdet-i şuhud, vahdet-i vücud. E, bunları arasına ayırmak lazım. E tabi bunlar esas ehasül havası mahsus bir hadise. Şimdi yani bu devirdeki insanlar avam sınıfına dahil. Hatta bazıları avamdan daha aşağı şeşi değil. Fakat insan isterse, insan şey yaparsa e, manevi alemde ilerler. Kimse mani olamaz. Yani Cenab-ı Hak kimseyi kabiliyetsiz yaratmaz. Yani herkes kabiliyetli yaratılır. Ancak insan duygularını suistimal etmesinden dolayı e, zamanla bu duygular körelir. O da zanneder ki Cenab-ı Hak beni acaba şey mi yaratmış? Değil, hata sende. İnsan mevsiminde toprağa girmezse, kendisine sahip olmazsa, rastgele yaşarsa, nefsine uzun süre uyarsa, erken dönüş yapmazsa elbette başına bela gelir. Onun için on üç yaşından itibaren nefsin terbiyesine ihtiyaç var. Çünkü on üçten önce yani nefsin terbiyesine ihtiyaç yok. Yani insanın e, teklifi, imtihanın başlaması on üçte başlar. Ondan sonra nefis var ama zarar vermez, şey yapmaz. Onun için on üç yaşından önce yani ölen vefat eden insanlar e, doğrudan doğruya şeydir, ehli cennettir. Ondan hesabı kitabı olmaz. Artık on üç deyince e, ejderha gibi, yılan gibi nefis saldırmaya başlar.
Yani ilk saldırması şehvetle. Daha sonra artık devam edip gidiyor. Hırs, şu falan filan benzeri şeyler. Artık yani önü alınmazsa yani zamanla insaniyeti bozulabilir, şey yapılabilir. Ve onun için en, en önemli iş e, illa on üç yaşından itibaren ya bir tarikat terbiyesi, İslami terbiye, şu terbiye burada e, tarikat deyince bazıları yanlış anlıyor, şey yapıyor. Yani İslami de, terbiye, şer'i terbiye aklını başına alması lazım. Bak öyle bir öyle bir devre insan geldi ki yani kırk sene öncesine bak, elli sene öncesine bak. E bir de şimdi adam mesela on üç yaşında şaraba başladı, bilmem zinaya başladı. Halbuki elli sene önce bile bir şey yoktu. Yani durum çok. Yani sıfırın altında aşağı doğru gidiyor. Ve onun için yani illa demek ki bu yayınlar da öyle. Yani sürekli yayınlarda gece gündüz bu İslami terbiye anlatılmazsa, anlatılmazsa yani hep hayvan gibi oluyor. Büyüyünce hayvan gibi oluyor. Önü de alınmaz. Çok az bir kesim kurtulur ama o önemli değil ki. Diğerlerinin kurtulmasına ihtiyaç var. Onun için e, nefis terbiyesi, İslami terbiye, şer'i terbiye, kardeşime diyeyim. Bunlar olmazsa olmaz. Yani velhasıl yani Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor, şey yapıyor. Böyle rastgele yaşanmaz. Ve onun için kitapları vardır, sohbetleri vardır, cemaatleri vardır, e, kitapları vardır, üstadları var. E, geçmişteki salihlerin kitapları var. Bunlar şu anda elimizde. Gene zaman zaman inşallah şey yaparız, biz açıklama yaparız, şey deriz. Bazen gaydı alıp doğrudan ders yapıyoruz. Bazen doğrudan doğruya şey yapıyoruz. Yani şu yayın da olsa, bu yayın da olsa, yani insanın yani bir, bir, bir saat dahi yani günahlara girmemesi çok önemli. Onun için herkes kendisinden sahip olması lazım. Yani manevi alemde ilerleme değil mi ya? E Beş vakit namazın kılınması, orucun tutulması, e büyük günahların terk edilmesi, iri, iri kebairin terk edilmesi. Yine diğer yayınlarımızda da var bunlar. Onlara girerse şey yapar. Diğer video dersleri. Bazen zaman müsait olmuyor, şey yapmıyor. Yani demek ki zaten şeye de az kaldı. Ramazan'a da az kaldı. E, farzdır yani. Ramazan, Ramazan da farz, beş vakitte var. Yani bir insan, bir insan beş vakit namazını kılmazsa, orucunu tutmazsa Ramazan'da boşuna yaşıyor. Yani ölse bundan daha iyi. Onun için e, vakit geçmeden, şey yapmadan, e, insanın insaniyeti bozulmadan illa bu e, İslamiyet'in kurallarına sahip çıkacak. Yani İslamiyet yaşanmaz, semere vermez, meyve vermez. Bir faydası görülmez.
Onun için yani bu devirde e, imanı kuvvetlendirici kitaplara çok ihtiyaç var. İman kuvvetlenmezse bilse de yapmaz. Ama iman kuvvetlenirse farzı yaptığı gibi sünneti de yapmak ister. Bu yalnızca belli başlı insanların yapmasıyla olmaz. Bunun için böyle olmazsa e, sıkıntı gittikçe artar. Yani her tarafta sıkıntı ve bittiği yok. Bir taraftan şu, bir taraftan bu. Hani manevi, manevi gıda yetersizliği. Ya manevi gıda gelse bunlar olmaz. Bunlar insan karşı karşıya gelmez. Yani adam bak hani on beş yaşına itibaren bak kırk kırk yaşına kadar e, sıkıntılardan kendisini kurtaramıyor bu. Ve gittikçe de artıyor. Bu böyle yaşanmaz ki. İnsan ölse bundan daha iyi. E geçmişteki insanlar mesela öyle bir sıkıntı yok, şu yok, bu yok. Yani edep var, terbiye var, çarşaf var, insaniyet var değil mi? Böyle değil. E demek ki yani Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor ahir zaman ve ahir zamanın da ortası, kortigi. E, fakat insan ne yapar? E, toparlanabilir, tövbe edebilir, izaha gelebilir, terbiyeye gelebilir, kendisini kurtarabilir. Cemaatler vardır, kitaplar vardır, rehberler vardır, üstadlar vardır. E, geçmişteki üstadların mesela telif ettikleri risaleler vardır. Bunlar boşuna yazılmamış. Demek ki okunması lazım, ya dinlenmesi lazım, ya şu olacak, bu olacak. Yani sarmal seyip, alaverisi yaşanırsa insan kendisini bozar, öyle, öylesine hayvan gibi öl, ölüp gider. Yani yalnızca yani yemekle işen yaşanmaz. E sürekli iç yat, iç yat, iç yat, anlamsız şey. İnsan bunun için yaratılmamış. Yani başka şeyler var. Ya manevi semereler, manevi meyveler değil mi ya? Milyonlarca evliya, milyonlarca evliya mazide bunu göstermiş, şey yapmış. Yani dikkat edilecek. Ve onun için şey yapacağız yine, yani sürekli bu iman dersine devam edeceğiz. Bazı engeller var, maniyalar var. Onlardan dolayı müsait değiliz, rahatsızlık falan var. İleri kayda geçen dersler var. Onlar yine takip edilebilir, soru sorulabilir. Yine biz size okunacak kitapların listesini vereceğiz. Daha önce de vermiştik, yine vereceğiz. Onları evde okursa size çok fayda verir, şey yapar. E, Ramazan'a az kaldı. Herkesin Ramazan'da oruç tutması şart, farz. Olmazsa olmaz. Yoksa bu vakitler zayi gider ve insan öylesine ölüp gider. Bir faydası olmaz. Yani hayvan gibi yaşaması yapmaz. Yani insana insaniyet yakışır. O da İslamiyet dairesine girmesi lazım. E yine hoca devam etsin, şey yapsın. Bir zaman zaman ilaveler, ekler, haşiyeler yaparız, şey yaparız. Ya, yani şeydir onlar artık. Yani şey, e, enbiya e, nebiler oluyor. Enbiya nebiler oluyor ancak e, enbiya ayrı, e, mürselin ayrı.
E, en yüksek e, kesime sahip e, mürselin yani Resuller. E, daha sonra e, enbiya gelir. E, şimdi onlar güneşler oluyor. Yani Resuller de, Nebiler de manevi güneşler. E, veliler ise, evliya ise e, kamerler gibi teşbih yaparsak, manevi kamer. Kamer ay oluyor. Ay, aylar, kamerler oluyor. Yani enbiya ve mürselin manevi güneşler, kardeşim diye. E, evliya manevi kamerler yani aylar. Asfiya ise yani kelam uleması ise bunlar da necimler oluyor. Necim de yıldız, manevi yıldızlar teşbih edersek. O halde burada yani bu yüksek kesim demek ki yüksek sınıf, bunlara iman etmek farz. Enbiya ve mürseline iman etmek farz. Fakat evliya ise serbest. Kabul edilirse çok sevap var. Ama kabul edilmezse bir zararı yok. Tabi bu biraz yine önce geçti. Yani veliler iki sınıfa ayrılır. Bunlar da vahdet-i vücut kısmı, vahdet şuur kısmı. Vahdet-i vücut kısmı şimdi e, uygun değil. Onu kimse anlayamaz, şey yapamaz. Onlar manevi sarhoşluğa, manevi sekire girdikleri için onların konuşmaları insana zarar verir. Ancak belli bir zamandan sonra şey yapılabilir, izah edilebilir. Fakat onlar da evliyanın en yüksekleri ama e, onların tercümana ihtiyacı var. Mesela Muhyiddin Arabi Hazretleri bu vahdet-i vücut e, meşrebenin yani imamları, seyyidi başı, başkanı olur. Yine, yine buna benzer e, meşayih-i kiramlardan Ebu Yezid Hazretleri var, Hallacı Mansur var. E da bunlar derin ve kamil zatlar. İki bunların yine yani eserleri, risalleri var. E, tefsirleri var. Ancak bu tefsirler e, şuhudi tefsir. E, her havasa mahsus te tefsir. E, bunlar çok kuvvetli bir yaşamaya bağlı. E, seyir suluka girmeye bağlı yaşama yaşanmazsa, insanın aleminde açılmalar olmazsa o, o derin ve hikmetli sözler anlaşılmaz. Ancak bu avam dairesinde olan o kitapların okunmasına ihtiyaç var. Artık ondan sonra yani tasavvufta, tarikatta, seyir sulukta, manevi alemde ilerleme, insan aslından zesine kadar her şeye dikkat edecek, tam terbiyeye girecek. Çoğu zaman uzlette kalmasına ihtiyaç var. Uzlet, itikaf, inziva.
Diye mesela bir kırk gün insan görme yasak. En az bir kırk gün insan görüntüsü ve insan sesi. Dar bir hücrede, dar bir yerde yalnızca zikir ve fikir ve ibadetle meşgul olma. Elbette insan bu şeye girse açılma olmaz mı? Tabii en az bir kırk ama en fazla onun bir sınırı yok. Daha fazla olsa daha farklı şeyler verir. Onun için onlar tamamen uzlete bağlı, şeye bağlı, sohbete bağlı ama esas onların işi inzivaya bağlı, inzivayla biter. Daha sonra şey yapılır işte, daha sonra onu aşmaya çalışırız. E şimdi adam beş vakit namazını kılmazsa, şey yapmazsa, oruç tutmazsa, e, feraiz yerine getirmezse, yani bu tarafa geçemez. E, temel olması lazım, kök olması lazım. E, beş vakit, feraiz, ameli farzlar, bunlar tem temel oluyor. Bunlar olmazsa o yerler kapılarını insana açmaz, şey yapmaz. Yine hoca devam etsin, biz zaman zaman şey yaparız. Haşiye ilave ek yaparız şeyler.
Aldığı o kuvvetle, o hızla.
Yani buradaki durum da şöyle. Şimdi mesela salavatın manası, Resulullah'ın kendi şahsiyeti, bir de besmele meselesi vardı. O geçen derslerde geçmişti, şey yapmıştı. Şimdi e, besmelenin hakikati, salavatın hakikati ve Resulullah'ın e, manevi şahsiyeti, kendi zatı, zat-ı alisi. E, esasen salavatın manası rahmettir. Yani burada e, salavat manevi alemde e, bizim kalbimizi Resulullah'a bağlar. Yani e, bizimle Allah arasında aracı peygamberdir. E diğer e, devirlerde de öyle. Diğer peygamberlerin devrinde e, Musa Aleyhisselam olsun, İsa Aleyhisselam olsun, İbrahim Aleyhisselam, e, diğer peygamberler, Davud Aleyhisselam. Yani o insan hangi devrin, hangi peygamberin zamanında yaşamışsa, aklını başına alırsa, şey yaparsa artık o peygamberin aracılığıyla vasıl olur. Yani hiçbir devir e, peygambersiz kalmaz. Çünkü Cenab-ı Hak bu arzı yaratmış, dünyayı yaratmış ve daha sonra insanları yaratmış ve yarattığı insanlar elbette kendisini tanıttırması, sevdirmesi için elçileri, peygamberleri, üstadları, aracıları illa yaratacak. Eğer peygamberleri yaratmazsa insanların yaratılması da anlamsız.
E, peygamberleri yaratmazsa dünyanın yaratılması da anlamsız. Çünkü dünyayı ve insanı yaratmaktan gaye Cenab-ı Hak kendisini tanıtırmak ve sevdirmek, yani muhabbetullah ve marifetullah'ını vermek istiyor. O, bu da yaratılması gereken peygamberlere bağlı. O halde burada peygamberlerin yaratılması farz oluyor. Yani peygamber aracı olacak ve bu peygamberin aracılığıyla insanlar ta ki ne olsun? E, Cenab-ı Hakk'ın marifetini, muhabbetine kazansın. Zaten peygamberler de hem, hem vahye mazhardır hem de ilhama mazhardır. Şimdi o şeyde yani Besmele'nin manası, salavatın manası dedik ya. O Besmele'de geçen zaten Cenab-ı Hakk'ın e, Rahman Rahim ismi geçiyor. Yani merhametle alakalı. Allah'ın merhameti. Yuvarlak, yuvarlak olarak düşünsek ve Cenab-ı Hakk'ın tabi merhametinin bir e, umumi oluşu var. Amme. Umumi bir de hususi var. Rahmet-i amme, rahmet-i hassa. Rahmet-i amme Allah'ın um, umumi tüm mevcudata rahmeti. Rahmet-i hassa ise e, insanlar içerisinde bazı insanlara hususi rahmeti. Şimdi esasen Besmele'nin şeyi budur. Yani Allah'ın rahmeti nihayetsizdir ve nihayetsiz olmasından dolayı zaten Besmele'de yer almış ve Cenab-ı Hak yani rahmet etmeseydi insanı yaratmazdı. İnsanın yaratılmasına esas Allah'ın rahmeti sebep olmuş. E ve Besmele'nin esas kökü de budur. Şimdi bu da rahmet meselesi. E, salavatın manasına biz rahmet demiştik. Yani salat ve selam nedir? Bizimle peygamber arasında manevi bir aracı salavat. Yani tekrar ve tekrar getirmenin nasıl bir anlamı var? Yani tekrar ve tekrar getirme anlamı, yani peygamber olan bağlılığımızın sürekli yenilenmesi. Yani tecdid edilmesi, yenilenmesi. Mesela insan sürekli yemek yer. E sürekli yemeğe ihtiyaç var. Yani denilir mi ki sen sürekli aynı yemeği niye yiyorsun? Tekerrür, tekrar ne gereği var? Bak sürekli aynı yemeği yenmesine ihtiyaç var. E sen sürekli aynı suyu niye iç- içiyorsun? Tekerrür var. O tekerrürde bir sıkıntı olmaz. Çünkü suya sürekli, aynı suya sürekli ihtiyaç var. Şimdi buradaki salavat ise bir su gibi, bir hava gibi sürekli ihtiyaç var. Onun için e, tekrar ve tekrar getirilmesinin sebebi ihtiyaçtan dolayı işte o da e, e, bizim peygamber olan bağlılığımızı e, tecdit etme, yenileme, artırma. Ve bizimle peygamber arasında salavat aracı olur. Ondan sonra daha sonra bizimle Allah arasında ise peygamber aracı olur. Yani yuvarlak bir ifade, salavat bizi peygambere götürür, peygamber de bizi Allah'a götürür.
O halde burada yani salavatın manası rahmet dedik ya, zaten yani bir insana rahmet edilmesi için onun ana Allah'ı bilmesi, iman etmesi lazım. Esas bunun buna ihtiyacı var. Çünkü olmazsa e, helakete gider. Yani en büyük ihtiyaç kuvvetli bir imana sahip olma, kamil bir imana sahip olma, yüksek bir imana sahip olma. En büyük ihtiyaç bu ve ihtiyaç olmasından dolayı da esasında böyle rahmet edilecek. Yani rahmet edilmesi gerekiyorsa böyle rahmet edilecek. Benim, benim mesela en büyük ihtiyacım yerine getirilmezse o rahmet bana fayda vermez ki. Orada rahmetin esas manası demek ki kuvvetli bir imana sahip olma. O da nasıl olacak? Salavata bağlı. Yani salavat tekrar edilmesi gerekiyor. Salavat, salavat da senin peygambere bağlayacak. E, peygamber de mesela aracı olacak. Ve demek ki burada yani şeyden netice itibariyle salavatın e, manası rahmet ve netice itibariyle salavat bize en sonunda ne oldu? Manası rahmet olmasından dolayı bizi Allah'a vasıl etti. Yani kamil bir imana kavuşturdu. Ancak burada Resulullah aracı oldu. İşte salavatın manası, rahmet, rahmetin manası ve Resulullah'ın kendi zatı. E şimdi Besmele, yani Bismillahirrahmanirrahim tekrar edilmesi. Yani Besmele bir ayet. İşte tekrar edilmesinin sebebi rahmeti zikretme. Rahmet tekrar edile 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 o zaman e, Allah bana rahmet etmesini istiyorsun. Allah'ın rahmetini celbetmek istiyorsun. E bizim ise Allah'ın rahmetine sürekli ihtiyacımız var. E sürekli Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bizim ihtiyacımız varsa o halde biz bu rahmeti sürekli zikredeceğiz. İşte bu da tab- tabir olarak Bismillahirrahmanirrahim. Sürekli söylemesine ihtiyaç var. Ta ki rahmet tecellisi sürekli senin üzerinde devam etsin. Ondan sonra devam et, etsin ki e, seni Resulullah'ın aracılığıyla e, kendisine vasıl etsin. Ve o zaman ne oluyor? Burada Besmele hakikati, salavatın hakikati ve netice itibariyle e, perdesiz olarak düşünürsek en sonunda Cenab-ı insan Cenab-ı Hakk'ın geniş rahmetine sahip olmuş oluyor. Yani Allah ona rahmet ediyor ve sürekli rahmet ediyor. Hatta rahmet hassasına mazhar oluyor. Yani bir tabi yani bütün müminler ehli iman olmasının dolayı bu Allah'ın rahmetinin umumi oluşu, rahmeti amme o ayrı. Bir de rahmet-i hassa, hususi rahmet. Bu hususi rahmete mazhar olanlar da işte şey kesim, e, tecelliye mazhar olanlar, evliya kesimi oluyor. İsimlere mazhar olanlar, onlar ayrı bir durum. Yani ummi rahmet var ama şimdi tabi hususi rahmete girilmesi için çok kuvvetli yaşanmasına, İslamiyet'in kuvvetli yaşanmasına ihtiyaç var. Yoksa olmaz. İşte olursa o zaman Cenab-ı Hak o kuluna hususi rahmetiyle tecelli eder Ve yüz yirmi dört milyon evliyaya Cenab-ı Hak hususi rahmetiyle tecelli etmiş ve sırlarını, hikmetlerini ona açmış. Daha bunun çok izaha ihtiyacı var. Şu anda bu çok dar olarak, filisi olarak böyle e, en az bu kadar dediğimiz gibi. Yoksa bu epey devam ediyor. Daha sonra inşallah şey yaparız, genişletiriz, şey yaparız.